Hayır, ne çok tuvalet kağıdı var. Uzak durun benden. Ah, daha önce hiç böyle bir kabus görmedim. Ah, aslında tuvalet kağıdı şimdi işime yarayabilir. Öl pis zombi, öl! Ah, Kevin mi içeride? Uzunluk kalacaksın Kev. Hemen çıkıyorum. Kevin hadi sene. Bir dakika dedim. Acil ama. Niye bu kadar sürdü ki? Amanın, oh, içeride biri mi ölmüş ne? Oh, kokulu yağlarım. Bir kurtarıcı lazım. Ah, şimdi çok daha iyi. Keşke içerisi hep böyle koksaydı. Aslında olabilir. Birkaç damlası uzun süre dayanır. Bu yeterli bence. Bana banyo dahisi deyin. Şimdi sıra bende. Ama bu sefer her yer mis kokacak. Böylesi daha iyi. Hayatımda kendimi daha rahat hissetmedim. Çok güzel. Aa, ne harika. <laughs> Bu çok acıklı. O zaman izlemeyi kes şunu. Ya da gözlerinin yaşını bir sil. İşte al bunu. Ah, sağ ol. Maskaram ne durumda? Biraz farklı görünüyor. Justin? Bu çok güzelmiş. Yüzünde sanki bir şeyler var. Ah, süper. Yoksa etrafa rezil olabilirdim. Ah, karnım. Of, olamaz. Kağıt mendillerim neredeyse bitmiş. Hepsi bu mu? Benim gitmem lazım. Vicky şarkı söylüyorsa bu tek anlama gelir. Duş yapacak. Parti başlasın. Ah, ay çok sıcak. Oo, buz gibi su da daha iyi değil. Niye asla sıcaklığı ayarlayamıyorum? Belki de şöyle çevirsem ve de doğru açıyla. Pekala böyle. Evet, su şimdi tamam. Neden bu kadar uzun sürüyor? Tamamdır. Ama yerini kaybetmek istemiyorum. Aha! Şununla işaretleyeyim. Bu sayede her zaman sıcaklık tam ayarında olur. Sadece küçük bir işaret. Mükemmel.
Her seferinde muslukla uğraşmak yerine artık ilk seferde suyu ayarlarsın. Yapmak istemiyorum, bırak beni. Klozete çıkman lazım tatlım. Peki. Ha? O da neydi? Selam dadıcığım. Hemen klozete çık yine. Bu haksızlık. Ah, bir saniye. Yine mi? Nasıl yardımcı olabilirim? Sürekli bunu yapamayız. Sen bir düşün, görüşürüz. Yapabileceğim bir şeyler olmalı. Aa, tabii ya. Aa, ben bunu yemem. Bununla oynamayı tercih ederim. Essie, bak bende ne var. Bay Flamingo, karnın acıktı mı? Al bakalım. Oo, demek hoşuna gitti. Aa, gerçekten yiyor. Ama şimdi tuvalete gitmesi lazım. Yok artık, onu görmem lazım. Gerçekten kakasını mı yapacak? Rahat bir şekilde otur. Hadi yap bakalım yapacağını. Oo, gerçekten tuvalete gitmen gerekiyormuş. Demek hala yapıyorsun. Vay canına, kakasını yapıyor gerçekten. Ben de yapacağım. Aferin kızıma. Sen gidebilirsin, ben hallederim. Sadece seninle ben Bay Flamingo. Ne akıllı bir kız. Ah, sen ne yedin öyle? Gözlerimi yaşarttı. Lana'nınki kadar uzun saçı kıvırmak epey bir zaman alır ve malzeme gerektirir. Tamam. Neredeyse yarısı bitti. Yarın saçlarım çok tatlı görünecek. Ve kıvır. İşte böyle. Aa, kalanları nerede? Daha saçımın yarısını kıvırmadım. Düz bırakamam. Belki aşağıda bir şeyler vardır. Hayır, bunlar işe yaramaz. Ya burada? Sadece bir sürü tuvalet kağıdı var. Aslında işe yarayabilirler. Bunlar kıvrılıp bağlanabilirler, değil mi? Birkaç karelik bir parça kopar. Sonra katla. Önce saçını ıslat. Sonra da kağıdı bir tutam saça sar. Normalde bigudi ile yaptığın gibi. Ama dikkat et, kağıt parçalanmasın. Yukarıya ulaşınca kağıdı kıvır ve bağla. Doğru yoldasın Lana. Şimdi bir tane daha. Ah, umarım bu taktik işe yarar. Sabaha kadar bilemeyeceğiz tabii. Ama şimdiye kadar bayağı ümit vaat edici görünüyor. Sabaha görüşürüz dalgalar.
Sabah oldu mu? Ah. Bakalım işe yaramışlar mı? Beklemek beni öldürüyor. Yerlerinde durmuşlar, iyi. Şimdi kader anı. Şuna bak. Dalgalar mükemmel. Şunun kıvrımına bak. Ve işte böyle. Uzun ve müthiş dalgalarım oldu. Hem de hepsi tuvalet kağıdıyla yapıldı. Bugün bu müthiş saçları yıkamaya gerek yok. Hey, bu nasıl olmuş ya? Bunu takarsam saçlarım ıslanır. Sonuçta yine yıkanacağım demek ki. Ama çok da güzel görünüyordu. Bir yerlerde yedek bir duş bonem olmalı. Bu işe yarar mı acaba? Sonuçta plastik su geçirmez değil mi? Sadece saçlarımı bununla kaplasam. Biraz sarmalama sihirbazlığı da yaptım mı tamamen su geçirmez olur. İşte kendine bir duş bonesi yaptın. Hadi şunu bir deneyelim. Pekala, şimdiye kadar iyi gitti. Çok iyi. Evet, saçlarım hala kuru ve müthiş görünüyor. Cuma akşamı en iyisidir. Özellikle de hamburger akşamıysa. Tamam tamam, etrafa püskürtme Kevin. Hemen hamburgeri tıkındın. Ay. O miden miydi? Banyoya gitsem iyi olacak. Hamburger beni mahvetti. Ay, Kevin sıçrama menzilinde. Kimse orada olmak istemez. Sıçramayı önlemek için şu küçük numarayı dene. Küçük bir parça tuvalet kağıdıyla sıçramasını önleyebilirsin. Evet, böyle daha iyi. Oh, rahatladım. Bazen doğanın çağrısını en olmadık zamanda hissedersin. Tuvalete kadar bir gideceğim, tamam mı? Bozuk mu? Ama çok sıkıştım. Hey, bunlar da ne? Plastik poşet mi? Bu kesinlikle işime yarayabilir. Biraz da toprak alsam iyi olur. Evet, işe koyulma zamanı.
Tuvalet çalışmıyorsa onun yerine içinde toprak olan bir çöp poşeti kullanabilirsin. Klozeti şöyle yerleştir. Oturağı indir ve işini gör. Ah, şimdi daha iyi. Sifonu çekmek yerine poşeti al ve çöpe at. Burada işim bitti. Evet, nerede kalmıştık? Bella, şimdi göreceksin. Hah, bu da kim? Ah, olamaz. Bu imkansız. Bu acil bir durum. Hey kedicik. Ne düşünüyorsun öyle? Neyi kullansam? Ama bu havlular fazla güzel. Ah, bunu yaptığıma inanamıyorum. Yok, kıyamam. Yoksa kıyar mıyım? Şuna bir bak. Bir havluyu şöyle şeritler halinde kes. Şeridin kenarlarına sıcak silikon sür. Ortaya da bir sıra sür. Ve bir sırada karşı kenara. Şeritleri birbirinin üstüne koy. Sonra kuruyunca şeritlerin arasına bir sicim sok. Ve ucuna düğüm at. Şimdi de as. Artık evde tuvalet kağıdı hiç bitmeyecek. Hatta üstüne bir tane de fazladan koyabilirsin. Bu acayip akıllıca. Oh, of ya, hala uykum var. Ah, dişlerimi fırçalamak uyanmama yardım eder. Aynı anda tuvalete de gireyim, zaman kazanırım. Ya da yatağa dönsem daha iyi olur. Bu da ne ya? Oturma halkası yukarıda kalmış. Neredeyse içine düşüyordum. Sen hemen buraya gel. Geldim. Ne oldu? Klozet halkasını yukarıda bırakmışsın. Ciddi misin? Oturmadan kapağı indiriversen de o kadar zor değil. Elimi sürmek istemiyorum. İğrenç. Tamam, dokunmak istememekte haklısın sanırım. Hey, bu diş fırçası bana iyi bir fikir verdi. Öyle mi? Al o zaman. Tamam, diş fırçasını ve silikon tabancasını alıyorum. Şuraya biraz sürüyorum. Tamam, şimdi sıra klozet halkasında. Oo, bu bayağı zekice bir fikir. Ah, böyle çok daha iyi oldu. Güne köpüklerle başlayalım. Bu lazım olacak.
Bu yeni sabun harika kokuyor. Bunu nereye koyacağım? Şuraya koyayım. Aa, bastığım yere dikkat et Bella. Oo, düşüyor. <laughs> Ha? Gidip bakayım. İyi misin Bella? Ay fena kaydım. Of ya, yardım et. Bunun olmasından nefret ediyorum. Ama belki yardım edebilirim. Silikon tabancasıyla küvetin yüzeyinde kaydırmaz bir alan oluşturabilirsin. İstersen pırıltılı silikon kullan. Önce bir kare çiz, sonra da içine tırtıklar yap. Kuruyunca sabunu üstüne koy. İşte buyur. Vay canına Vicky, teşekkürler. Artık istediğin gibi şarkı söyleyebilirsin. Ama dans etme yine de. Dur bakalım şurada. Bazen doğa seni en olmadık zamanda çağırır. Mesela ev ödevi yaparken. Ay bekleyebilir. Yok, bekleyemezmiş. Zor yetiştim ha. Ve işimiz biter. Bundan lazım. O kadar sert çekme Kevin. Ha? Nereye gitti? Bunun olmasından nefret ediyorum. Şimdi ne yapacağım? Hey! Bu kalem günü kurtaracak. Düşün Kevin, düşün. Şimdilik kağıdı tutabilir. Evet, tam oldu. Bak dönüyor falan da. Bu işini görür. Yani bilirsin işte. Zamandan tasarruf demişken. Oo, ne haber? Öyle mi? Tamam, görüşürüz. Ay, fena kayıyor. Nereye gitti bu? Bozulmamış olma ihtimali var mı acaba? Hadi bu kabusu birkaç adım geri saralım. Onu şimdi almak istediğinden emin misin? Belki de bunu yapmanın daha iyi bir yolu vardır. Mesela geri çekilebilir bir kordona bağlamak gibi. Böylece işin bitince telefonu suya düşmez.
Hey, ne haber? <laughs> Bu kız çok komik. Ha evet, banyoya gittiğimi unutmuşum. <laughs> Hepsini kafasına nasıl sığdırdığına inanamıyorum. Hey, neredeyse suyu açıyordum. Oh, tabletim mahvolacaktı. Hey, poşet, işte çözüm bu. Tableti bunun içine koyuyorum. Ve sıkıca kapamalıyım. Ha, iyi de nereye koyacağım? Of, tüh, sabunluğa sığmıyor. Ha, bir dakika. Kusura bakma Bornoz ama askı lazım. Şuraya asıyorum ve poşeti kıstırıyorum. Mükemmel. Duşta video. Şimdi yıkanırken eğlenebilirim de. Sanırım bu tüyoyla tam bir dahi oldum. Burada ne olmuş böyle? Sanki banyoda kasırga çıkmış gibi. Şimdi bunun hepsini temizlemem mi gerek? Ama bunu istemiyorum. Neyse, bugünün işini yarına bırakma demişler. Bu işin üstesinden geleceğim. Bunun için sağlam temizlik eldivenleri gerek. Ve temizlik yapmak böyledir işte. Bir başladın mı bırakmak zordur. Ve sonra göz açıp kapayana kadar her taraf tertemiz olur. Oh, iyi ki bitti. Nihayet dişlerimi fırçalayabileceğim. Bu şey ne kadar eski. Kesinlikle yeni bir tane almanın zamanı geldi. Ay, tuvaleti en son ne zaman temizledim ben? Bunun tam zamanı. Çakmağın var mı? Onu diş fırçasının boyunu eğmek için kullan. Pekala, nasıl kullanıldığını görmek ister misin? Bu açı sayesinde ulaşılmaz zor noktalara ulaşılabilir. Pisliğe bak. Bunun altında bu kadar pislik olduğunu bilmiyordum. Sifonu çekelim ve klozet tertemiz olsun.
Gel bakalım minik ördek, banyo zamanı.
Nasıl yani?
Kilitli.
Oh, sanırım sıranın bize gelmesini beklemeliyiz. Öf, ne kadar sürecek bu? Aa, neredeyse bitti. Ah, tertemiz oldum. Şimdi güne başlamaya hazırım.
Şükür nihayet. Ah, pekala, şimdi sıra bende. Minik ördek, havlum sana emanet. Ah, işte tam. Ah, olamaz. Ah, sabun. Ah, uf, ayağım. Ah, yo. Yo.
Oh, ucuz atlattım. Fena yaralanabilirdim. Aptal sabun, beni öldürmeye mi çalışıyorsun? Bu konuda bir şeyler yapmalıyım. Pekala, bir sünger ve maket bıçağı alıyorum. Süngerin yanını keserek işe başlıyorum. Tamam, şimdi sıra sabunda. Güzel, aynen böyle. Şimdi sünger tamamen sabunlandı ama kaygan değil.
Ah, ağzım tazelendi ve temizlendi. Aa, Zeytin ne yaptın? Niye böyle yapıyorsun? Bir de bunu toplamam eksikmiş gibi. Zeytin, seni kötü çocuk. Bir rulo daha ziyan oldu. Yapacak bir şey yok. Ama belki de tüm ümitler kaybolmamıştır. Sanırım müthiş bir fikrim var. Üstüne bir saç lastiği geçir. Zeytin artık onu açamaz. Evet. Aynen işe yarıyor. Harika. Güzel sıcak bir duştan sonra havluya sarılmak güzel bir histir. Ay, neyse ki kimse görmedi. Şunu tekrar deneyelim. Günaydın Vic. Ay, pardon. Tam bir kabus. Bunlar da ne? Cırt cırt mı? Bu kesinlikle işime yarar. Havluyla utanç verici bir durumun yaşanmasını önlemek için köşeye şöyle tutkal sür. Sonra da oraya kare şeklinde bir cırt cırt yapıştır. Birkaç santim öteye aynısını yap ve cırt cırtın diğer parçasını yapıştır. Böylece düşmemesini garantilersin. Bu sefer olmaz havlu. Hey, bunun için de dans partisi verebilirim. Mülakat için yeni bir ceket aldım. Ama gömlek tam olmadı. Buldum. Burada hiç kravat yok. Aha. Bu tam uygun. Gel bakalım. Ay. Sadece bir tane almak istemiştim.
Şunları asmalıyım. Öf, amma karışmışlar. Buraya olacaklar mı? Hiç olmadı hem de. Neyse. Bunları bir yere koymam gerek sonuçta. Girin bakalım şuraya. Kevin! Ne yapıyorsun sen? Ay! Niye şiddete başvuruyorsun? Giysilerine böyle davranamazsın. Kafama bir şeyler atmak da işe yaramaz ama. Bu bana müthiş bir fikir verdi. Bunun için bir askı gerekli. Ve bir de kağıt havlunun kartonu. Şöyle halkalar kes. Bir halkayı al ve üstüne biraz sıcak silikon sür. Sonra askının altına yapıştır. Devam et. Bir süre sonra bir model oluşturacaksın. Kurusun ve işte o kadar. Çekilin millet. Yeni bir askımız var. Ve ağır bir yük taşıyor. Aa, düzenli olmak ne kadar güzel bir his. Ayrıca bunu yaparken iyi de göründüm. Havluyu başına sarmak teoride kolaydır. Ama iş bunu yapmaya gelince hiç olması gerektiği gibi görünmez. Ve tam sardığında yerinde durmasını sağlamak ince iştir. Şimdiye kadar iyi. Yine düştü değil mi?
Justin's clearly feeling the force. Yep, these buns look pretty
Hey, şu saça bak. Bu bana harika bir fikir verdi. Bu saç kurutma yöntemi için havluyla saçını şöyle sar. Saçını dürüm yapmışsın gibi bak. Sarınca bunları Prenses Leia'nın saçı gibi dola. Uçlarını da içeri sok. İyice sağlam oldu ha? Hey Vicky, yeni saç kurutma numarama bak. Bundan yaptın değil mi?
Cheeseburger yapma zamanı. Oo, taze malzemeler gibisi yok. Şimdi bir dilim domates. Güzel, şimdi de peynir.
Selam, bana aldırma. Sadece biraz temizlik yapıyorum.
Ah, tamam peki. Biraz daha domates dilimleyeyim.
Oh, temizlik de zor iş. Tüm bu bulaşıklarla uğraşmak gerek. Ah, olamaz. Musluk berbat görünüyor.
Ah, bu konuda bir şeyler yapmalıyım. Oh, ovalamak işe yaramıyor. Ama ovalamak her zaman işe yarar. Of! Ha, musluğun halini gördün mü?
Ha, ovalamayı denedin mi?
Tabii ki ama işe yaramıyor. Ne diyeyim bilemedim o zaman.
Cheeseburgerime ketçap koyayım. Hadi sana. Ketçap, çık dışarı. Olamaz. Ketçap fışkırdı, dikkat et. Ya musluk, her yer ketçap oldu.
Şaka mı bu? Orayı daha yeni temizlemiştim.
Pardon.
Öf, işimi daha zorlaştırıyorsun. Ah, musluk pırıl pırıl olmuş.
Vay canına. Bunu ketçap mı yaptı?
Sanırım öyle. Bütün kiri temizliyor. Bak, çok daha iyi görünüyor. Ve nihayet temizlik bitti.
Cheeseburgerlere yetiştin.
Yaşasın çamaşır günü dememiştir kimse. Öf, çok yorucu iş. Şimdi de işin katlama kısmı. Çok sıkıcı. Bir tanesi tamam. 1000 tane daha kaldı. Hey, Bella, şu kediyi görmelisin. Dikkat et, havlu kulesi yıkılmasın. Bu şey yıkılmak üzere. O kadar uzun sürede yapmıştım ki. Benim de başıma gelmişti. Sana ufak bir katlama numarası göstereyim mi? Havluyu düz yay ve üçgen olarak katla. Sonra yukarıya katla. Arkasını çevir ve şöyle bir rulo yap. Sonuna gelince ucunu içeriye sok. Sevimli değil mi? Tezgahın üstüne diz. Banyoya hava kattı değil mi? Bu banyo tüyolarından kullanacakların olur mu? Bize yorumlarda yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.